Mutsuzluktan söz etmek istiyorum. Dikey ve yatay mutsuzluktan. Mükemmel mutsuzluğundan insan soyunun. Sevgim acıyor. Biz giz dolu bir şey yaşadık. Onlar da orada yaşadılar. Bir daha çarpıklığını, bir sevinç sanarak. En başta mutsuzluk elbet. Kasaba meyhanesi gibi. Kalkası gibi ışığına vurup da bir birden yansımayan. Yani birinin solgun bir gülden kaptığı frengi öbürünün bir kadından aldığı verem. Bütün insanların tarihçesi, bütün söz vermelerin tarihçesi. Sevgim acıyor. Yazık sevgime diyor birisi. Güzel gözlü bir çocuğun bile o kadar korunmuş bir yazı yoktu. Neden velidir bilemiyorum. Sevgim acıyor. Gemiler gene gelip gidiyorlar. Dağlar kararıp aydınlanacaklar. Ve o kadar. Tavrım bir şeyi bulup coşmaktır. Sonbahar geldi hüzün. Kış geldi kara Ey en akıllı kişisi dünyanın. Bazen yaz ortasında gündüzün. Sevgim acıyor. Kim sevsem, kim beni sevse. Eylül toparlandı gitti işte. Ekim falan da gider bu gidişle. Tarihe gömülen koca koca atlar. Tarihe gömülür o kadar.